Size bir tane görüntü gösterebilirim sevgili izleyiciler. Neden e, pişman olmadığını. E, şimdi Cuma günü yaptığı, otelde yaptığı e, bir açıklama var. Daha doğrusu söylediği bazı bir şarkı var. Arkasından da e, cinayeti itiraf etmeden, daha doğrusu itiraf, yani önce kuliste bize söylüyor bir şeyleri, yani daha doğrusu cinayetle ilgili detayları söylüyor. Yani yayında sizlere itiraf etmeden önce e, Mithat'taki o rahatlığı bir görmenizi istiyorum. İkisini de size göstermek istiyorum. Çünkü biz bazı e, gö- şeyleri, e, görüntüleri Mithat itiraf edinceye kadar ekranda göstermek istemedik. Bu da bir stratejiydi, bu bir taktikti. Ama şimdi onları da sizlerle paylaşmak istedik. Mithat'ın gerçek yüzünü görün istedik. Gelsin ekranlara lütfen.
Özledim ben de resmin var şu aleminde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de derman yok dizlerimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Onun için her şey yapabilirim valla. Tarlalarda, tarlalarda düşünürüm hep onu. Onun hayali aklımda.
Ben de özledim ben de resmin var şu aleminde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de derman yok dizlerimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Onun için her şey yapabilirim valla. Tarlalarda, tarlalarda düşünürüm hep onu. Onun hayali aklımda.
Birazdan kardeşi Filiz de canlı yayında olacak. Mithat'ın kardeşi, ama bu görüntüler e, dün itiraf etmeden, ekranlarda size itiraf etmeden e, bir, bir buçuk saat önce çekilen. Kuliste bu eline e, şey, cebine koyuyor. Üzerine beyaz tişörtü var ya, volta atıyor böyle. O yayından yaklaşık bir, bir buçuk saat önce çekilen bir görüntü. Pişman olmuş insan bunları yapar mı?
Pişman falan değil.
Bence de değil.
Ben inanmıyorum pişman olduğuna.
Kesinlikle öyle değil. Yani çok büyük bir öfkeyle e, öldürdüğünü, nefretle öldürdüğünü söyleyebilirim.
Nefret etmiş.
Bilerek, isteyerek, kasıtlayarak yaptı.
Tasarlayarak yapmış.
Öldükten sonra ben belki hani istismar da ettiğini düşünüyorum yani. O düşüncelerim de var yani.
Biraz susuyorum çünkü onları da paylaşacağım. Ama tabii RTÜK izin verdiği, yani tabii ekranlarda izin verdiği yayın yapıyoruz. Sorumluluğumuz da var. O çerçevede konuşmaya çalışacağım yani ama yani bu görüntülere baksın inanılmaz rahat. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz sevgili izleyiciler? Ekrandaki izleyicilerin de yorumlarını merak ediyorum gerçekten. Yani sadece bunlar değil, ilerleyen dakikalarda başka ayrıntılar da öğreneceksiniz. Ama Mithat e, bir stratejiyle ilerledi. Şu kadarını söyle, söyleyebilirim, sizle paylaşabilirim. Şimdi Mithat geçtiğimiz hafta, bu benim e, şunu paylaşabilirim sizinle. Şimdi Mithat geçtiğimiz hafta gözümün içine bakıyor. Tıpkı benim şu anda senin gözünün içine baktığım gibi Tayfun. Sen bana şu anda acaba Didem ne söyleyecek diye bir soru işaretleriyle bakıyorsun. Tabii yayıncı olduğumuz için biz konukların gözünden ifadelerini aşağı yukarı yani yıllardır da yaptığımız için anlayabiliyoruz.
Gerçekten sizi hani tebrik ediyorum yani.
Öfkeli, estağfurullah, yok yok öfkeleme e, ben de, gerçekten kadın hemcinsimin e, cinayetini konuşurken tebrik falan asla istemiyorum. Sadece gerçekler ortaya çıktığı için biraz içim rahatladı, öyle söyleyebilirim. Şimdi adalet yerinde tam anlamıyla eğer cezasını, yeterli cezayı alırsa, ya daha doğrusu şöyle indirimden indirimden yararlanmadan cezasını alırsa o zaman içim kalbim rahat edecek. O zaman o zaman evet.
İnşallah.
Şimdi e, beraat edemez.
Mine de rahat edecek.
Edemez.
Hayır, Mine de rahat edecek dedim.
Ha, Mine, Mine, Mine rahat edecek, evet. Şimdi geçtiğimiz hafta sürekli ben öyle göz gözeydik. E, aralarda da bana çok güvendiğini biliyorum. Ee, önceleri ona üzüldüm ben de. Sizler, sizler gibi üzüldüm, açık ve net söyleyeyim. Fakat sonrasında e, geçen hafta e, Cuma günü e, işte konuşmak istediğiyle ilgili sinyaller aldık, aldık biz.
Siz yayında da söylediniz.
Evet.
Mithat gözüme bakıyorsun, bir şeyler anlatmak istiyor gibisin dediniz.
Evet. Dolayısıyla bizden e, özellikle güvendiği bir e, muhabirin onun yanına geçmesini istedi. E, biz güvendiği bir muhabir e, sahadaydı, Melisa sahadaydı ve e, onun buraya gelmesini sağladık. Çünkü e, bazı şeyleri ona ve bana e, konuşmaya karar vermiş. Ama işte önce Mine ile ilgili bir algı oluşturdu. Haftalarda, haftalarca o yüzden e, şey yaptı, e, başka bir şekilde açıklamalarda bulundu. Sürekli Mine'yi suçladı.
Ya gelmeyeceğini bildiği için.
Mine basit giyiniyor, Mine, Mine orasını gösteriyor, burasını gösteriyor, dekolte giyiniyor, şöyle yapıyor. Hatalar olmuş olabilir. E, Mine ile ilgili bir algı oluşturdu. Arkasından da kamuoyu baskısına dayanamayarak e, ekranlarda itiraf etti. Her şey.
Ben en çok...
Çünkü e, Mine ile Hüseyin köye yerleşmeyi düşünmüşler.
Ama Oscar'lık oynadı. Gerçekten bizim Hı? Mine'yi aramamamız için elinden geleni yaptı. Yok dedi Alaşehir'de bir mekanda dedi. Yok dedi Hüseyin'le git dedi.
Öyle mi dedi? Alaşehir'de mekanda mı dedi?
Tabii.
Aa, onu bilmiyorum.
Oralara bakmamızı sağladı.
Başka bir yalan söylüyordu. Oradaymış, buradaymış, şuradaymış.
O bile aslında başlı başına gösteriyormuş suçlu olduğunu.
Hep önümüzden kaçarak.
Kaçıyor.
Kaçıyor çünkü
Aynen.
Yüzleşmiyor, kaçıyor sürekli.
zaman zaman kazanmaya da çalışıyor.
Zaman kazanıyor, aynen.
Evet, zaman kazanmaya da çalışıyor. E, çünkü onun bir nedeni var. Onu ilerleyen dakikalarda paylaşacağız. Zaman kazanmasının bir nedeni var. Şimdi bir tarafta Mine'nin ailesi, bir tarafta Mithat'ın ailesi. Ya bir tarafta senin ailen, bir tarafta onun ailesi. Ee, şimdi <clears throat> e, yayına girmeden önce benim yakınlarım da söyledi. Didem dedi, aileler dedi. Yani ne yapsınlar iki taraf, evladı. Ama ben öyle olmadığını düşünüyorum. Hatta ben aileden birilerinin, ama bunun Filiz olmadığını düşünüyorum. Bilmem, Filiz de belki o biliyor bazı şeyleri. Birazdan soracağım kendisine. Ama Ümmü Hanım'ın bazı şeyleri e, bildiğini düşünüyorum.
O bir kesin yani. Çünkü buraya geldi, namazımda niyazındayım diyor da ben o kadını tanıdığımdan beri namaz falan kılmıyor yani.
Ben
Yalan söylüyor.
bir de dinimizi karıştırmasınlar yani.
Yani bir de öyle
Gerçekten sinir oluyorum yani. Herkesin Müslümanlığı kendisi. Böyle bir şey var mı?
yani o
Kim, herkes hesabını öbür dünyada verecek yani. Ben buradaki dünya...
Mithat, Mithat kadar o da suçlu yani benim gözümde.
Ay evet. Neyse dur. Şöyle yapalım. Ailelerin tepkisi bir ekranlarınıza gelsin. Derli toplu bir izleyelim. E, arkasından Filiz'i hemen canlı yayına alacağız. Filiz'i bir görelim aslında. İki dakika. Bir göreyim ben Filiz'i. Bir ekranda sonra konuşacağım. Filiz hazır mı? Filiz hazır. Filiz birazdan geliyorum sana canım. Birazdan geliyorum ama ailelerin tepkisi bir ekranlara gelsin lütfen.
Hızlı bir şekilde ittirdim, ittirdim. Ağzından burnundan kan, kan geldi.
Sonuçta Mine'yi sen öldürdün.
Evet, evet.
Mine'nin ailesi Mithat'ın itirafını böyle dinledi.
Ya geldim
Yandı bana yandı.
bilmiyorum ben bilemedim. O kızı görünce ben zaten hani aklım ya.
Yandı.
O kadar mı kan geldi ağzından, burnundan?
Yandı bana yandı.
Evet.
Yandı etti kızım. Tutma kızım ne tuttu.
O kadar kan geldi. Evet.
Seni yüreğini ben biraz gitmez.
Dedim ya sen tanımadan gittik zaten o yemin dedim ben. Abi ben senin gibi sandım dedi.
Mithat'ın ailesi oğullarının cinayet itirafına böyle tepki verdi.
Şey demedim ya. Bilmiyorum. Elim varmadı.
Peki Mine yere düştü, kafasını çarptı. Çarpar çarpmaz diyorsun ki ağzından, ağzından, ağzından bir de burnundan mı kan geldi?
Evet.
Sırt üstü mü düştü, yan mı düştü?
Evet. Sırt üstü düştü.
Sırt üstü düştü.
Evet.
Ciğerim yanıyor kızım, ciğerim, ciğerim yanıyor. Buse, Gamze, Emin, Hüseyin hep benim oğlumun üstüne yükleniyorlar. Benim oğlum öldürmedi bunu. Ah benim oğlumun başını yaktılar.
Mithat e, eşi Mine Kocadağ'ı nasıl öldürdüğünü yayınlarımız itibariyle itiraf etti.
Ben bilmiyorum kızım nasıl öldürdüğünü bileyim ben. Benim yanımda durmadılar ki ben ne bileyim.
Oğlunuz şimdiye kadar Mine'nin kayıp zamanında hiçbir şey söyledi mi?
Söyledi gelin, gelinin dedi galiba yok evde gitmiş dedi.
Gidiyordu gidiyordu geliyordu dedi. Belki bir daha döner gelir anne dedi. Oğlan bir yaz benim yanımda durdu. Bir şey demedi benim yanımda. Onların yanına vardı. Her şeyi meydana koydular.
Sizin bilginiz var mıydı? Size babası olarak hiç gelip anlatmış mıydı?
Hiçbir şey. Ben televizyona çıkmasa daha onun ne yaptığını bile bilmiyorum.
Peki oğlunuzdan bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Hiçbir şey de beklemedim. Söyleyecek bir şey yok ya, yapmış işte, ben yapacağını da tahmin etmiyordum. Hani bilmem ki, hiçbir şeyden haberim yok benim.
Size hiç gelip dert yandı mı?
Hiç.
Hoş geldin bakalım.
Hoş geldin.